Müge Öğütçü, Adnan Bey ve arkadaşları ile birlikte yaşadığı otuz üç yıl boyunca, her türlü imkana ve konfora sahipti. Bu süre zarfında arkadaşlarımız, yalnızca Müge'nin ağır sağlık sorunları ile değil, ablasının sağlığı ile de yakından ilgilenmiş, özellikle Parkinson ve bipolar hastalıkları ilerlediğinde, Adnan Bey'in vesilesiyle ablası, en iyi doktorlara götürülmüştü. Müge Öğütçü de iki defa bel ameliyatı olup, iki büklüm dolaşırken, yine Adnan Bey ve arkadaşları, hastalığı boyunca kendisine en iyi imkanları sağlamış, kendisinin alamayacağı özel elektrikli yatak ve özel ortopedik şilteler alınıp kendisine verilmişti. on yedi ay boyunca tutuklu kalan ve tahliye olduktan sonra eski konforlu hayatının artık olmadığını ve bir de akıl hastalığı bulunan yakın akrabaları ile, annesinin fakir evinde yaşamak durumunda kaldığını gören Müge Öğütçü, bu değişimi kaldıramadı. Tüm bunların yanında, husumetli kumpas çetesinin, kendisini yeni iftiralarla tutuklatacağı tehditlerini de almaya başlayınca, on yıllar boyunca kendisine ve ailesine, en mükemmel şekilde bakan, kendisini sevip sayan Adnan Bey ve arkadaşlarına iftira atarak, cezaevinden kurtulma yolunu seçti.